Merhaba, ben Murat. Bugün birçok kullanıcının karşılaştığı robot süpürgelerde ağa bağlanmama sorunlarına değineceğiz. Bu problemin temel nedeni Wi-Fi 6 modemlerin 2.4 ve 5 GHz sinyallerini aynı SSID yani ağ adı altında yayınlamasından kaynaklanıyor. Ancak eski teknolojiye sahip 2.4 GHz destekleyen cihazlar bu ağlara genellikle bağlanamıyor. Kullanacağım modem Türk Telekom'un fiber bir modemi ZT-H3600P modeli. Bilgisayarımı kabloyla modeme bağladım. İnternet olmasına gerek yok arkadaşlar bu durumda. Ağ bağlantısı yapmamız yeterli olacaktır. Daha sonra Google Chrome veya benzeri bir tarayıcıdan 192.168.1.1 adresine gidelim. Açılan pencerede gelen ekranda kullanıcı adı admin, parola admin olacak şekilde girişimizi yapalım. Oturum aç diyelim ardından. Burada bize şifremizi değiştirmemizi öneriyor. Aynı kalabilir. Yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. Arayüz için bundan sonra bu şifreyi kullanacaksınız eğer şifre oluşturursanız. Burada atlayabiliriz. Atlayacağım şimdilik. Modemin genel arayüzüne girdiğimizde ana sayfa bu şekilde karşılıyor bizi. Üst taraftan kolay menüye geliyoruz. Wi-Fi kablosuz ağ alanına tıkladığımızda burada kablosuz ağ adınızı ve kablosuz ağınızın parolasını görebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi şifre, isim değiştirme işlemini buradan yapabilirsiniz kendinize özgü. Buradan kablosuz ağınızı kapatıp ya da açabilirsiniz. Mesh modem kullanacaksanız kablosuz ağınızı kapatmayı öneriyorum tabii ki de. Eğer mesh cihazınız modeme kabloyla bağlanıyorsa tabii ki. Sol taraftaki menülerden ağınızla ilgili ayarlamaları yapabilirsiniz. Biz burada Wi-Fi band geçiş alanına geçeceğiz. Wi-Fi band geçiş bölümüne geldiğinizde band yönlendirmenin aktif olduğunu göreceksiniz. Band yönlendirme çift band destekleyen kablosuz cihazların daha verimli çalışmasını sağlamak amacıyla kullanılan bir teknolojidir. Bu özellik cihazların 2.4 ve 5G frekans bantlarının arasında otomatik olarak yönlendirme yapar. Yani cihazınız 2.4 destekliyse 2.4 ağına bağlanırsınız, 5G destekliyse 5G ağına bağlanırsınız. 5 GHz bandı daha yüksek veri hızları sunar ve parazit oranı daha düşüktür. Ancak kapsama alanı 2.4 GHz'e göre daha kısıtlıdır. Şimdi burada band geçiş etkin olarak geliyor default ayarlarda. Bunu kapalı yapacağız. Kapalı yaptığımızda da Wi-Fi'de görüntüleyelim. Kapalıya seçtim. Uygula dedim. Telefondan kontrol edelim hemen. Bir kez kapatıp açalım tekrar. Modemi kapatmanıza gerek yok arkadaşlar. Telefonunuzdan Wi-Fi'nizi kapatıp tekrar açtığınızda 2.4 ve 5 GHz'in ayrılmış olduğunu göreceksiniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wi-Fi isimleri ayrılmış durumda. Üstteki 5 GHz destekli, alttaki zaten yanında da 2.4 GHz olarak geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sorunuz çözülmüştür. Kendinize iyi bakın.